Beni çağırmışsınız Burhan Bey.
Artık şu resmiyeti kaldıralım bence. Bana Burhan Bey değil, yalnızca Bey de.
Yine başlamayalım lütfen. Siz ne yapıyorsunuz böyle?
Ağırlık çalışıyorum.
Niye paralarla çalışıyorsunuz?
Parayı koyacak yer bulamıyorum. Ha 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 ha. İstiyorsan vereyim, biraz da sen çalış.
Hayır, istemiyorum.
Ne o? Paramın ağırlığı altında ezilir misin yoksa? Ha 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 ha.
Beni niye çağırdığınızı söyleyecek misiniz yoksa gideyim mi?
Bana geçen gün yaptığım bir yemek teklifim vardı ya. Düşündüm, kabul ediyorum.
Benim size asla öyle bir teklifim olmadı.
Bu küçük detayları akşam yemekte konuşuruz.
Ben sizinle yemek yemek istemiyorum.
Bir şeyler içelim.
Hayır.
Ben yiyip içeyim, sen sadece izle.
Hayır dedim.
Yeme içme faslını geçireyim, direkt sende kahve içmeye geleyim.
Hayır diyorum, anlamıyor musunuz? Ben sizinle ıçmaya bile gitmem.
Uçmak?
Aile sansürü almış biriyim. Bunu iyi bilin. İyi günler.
Hayatımda ilk defa bir kadın tarafından reddediliyorum.
Ya kolumu acıtıyorsun, bıraksana.
Hayatımda ilk defa bir kadının kolunu acıtıyorum.
Haddinizi bilin.
Hayatımda ilk defa bir kadın bana haddimi bildiriyor.
Ay yeter. Gidiyorum ben.
Ve hayatımda ilk defa bir kadın beni terk ediyor. Paramla rezil oldum. Timur Bey, ne demek hala köstebeği bulamadık? Ne demek hala ihale kaybediyoruz?
Burhan Bey, sakin olun. İhale bana mı kaldı?
Ne dedin sen?
İhale bana mı kaldı dedim.
Yoksa ihaleler sana kalsın diye mi bu şirkette bir köstebek var?
İyice paranoyak oldunuz Burhan Bey. Sakin olun, lafın gelişi söyledim.
Lafın nereden gelişi? Köstebekten sana gelişi mi?
Burhan Bey, günahımı alıyorsunuz ama.
Demek benim alabileceğim kadar çok günahım var. O günahları bu şirkette köstebeklik yaparak mı arttırdın yoksa?
Burhan Bey, ne desem yanlış anlıyorsunuz. Yemin ederim köstebek ben değilim.
Peki kim bu köstebek? Kim? Kim? Kim?
Efendim saygılar, sevgiler, toplantınızı bölüyorum. Burhan Beyciğim buyursunlar. Kahveniz, afiyetler olsun.
Gel Muzaffer, gel yükselen değerim. Muzaffer, sana bir sorum olacak. Bu şirkette bize ihaleler kaybettiren bir köstebek var. Sence bunu nasıl bulabiliriz?
Şimdi Burhan Beyciğim, yani ben sonuçta bu şirkette basit bir çaycıyım ama öğle yemeğinde de böyle bir nedir ne değildir diye küçük bir analiz yaptım.
Şimdi Burhan Beyciğim, araştırmalarıma göre şirketinizde çalışan herkes çay, kahve ve su gibi ucuz içecekler tüketirken sadece bir çalışanınız durmaksızın latte, frappuccino ve cappuccino gibi en pahalı içecekleri tüketiyor.
Ee, ne olmuş?
Burhan Bey, sadece içtikleriyle bile size bu kadar zarar vermeye çalışan biri sizce köstebeklik yapıyor olamaz mı? Sizi bitirmek ister mi yoksa istemez mi?
Hiç böyle düşünmemiştim. Peki kim bu çalışan? Kim bu lezzet düşkünü?
Aha bu! Gülhan Hanım!
Yok hayır yok öyle bir şey.
Gülhan. Koynumda Gülhan beslemişim. Kovuldun.
Ama Burhan Bey böyle saçma şey olur mu?
Zaten toplantılarda ortaya gelen karışık kuru yemişte fındığa fıstığa dalıp beyaz leblebiye dokunmadığında senden şüphelenmiştim. Defol! Hala fındığın fıstığın bademin peşine çekin!
Burhan Beyciğim bravo. Gerçekten tam bir lider gibi davrandınız.
Asıl sana bravo be adam. Bundan sonra bu şirkette çaycı değil, genel müdürsün. Aramıza hoş geldin. Yalnız bu kılık kıyafette toplantılara katılamazsın.
Hiç dert etmeyin Burhan Bey. Orası kolay. Hep bugünü beklemiştim. Zaten içim içime sığmıyordu. Gülün!
İşte bu. Yumurta gibi çocuk. Ama sürpriz yumurta.
Burhan Bey buyurun istediğiniz dosyalar.
Demek Buğra'nın güvenini kazandınız ha. İşte şimdi keyfim yerine geldi. <laughs> Çok keyiflendim Destan.
Babam, en güzel senin keyfin yerine geliyor. Canım kurban.
Çilek su, söyle kızım. Neler oluyor Buğra'nla? Bana önemli bilgiler getirdin mi Çilek su?
Babacığım şöyle, şimdilik sadece yükselenini biliyorum ama en yakın sürede...
Yükseleni değil. Sana yükseldiğini öğrenmek istiyorum ben. Bugün başkanlık seçimi var konseyde Çilek Su.
Buğra'nla ilgili gizli bilgilere ihtiyacım var. Sana mesaj atmıştım, ne oldu?
Babacığım mesajın sonuna utanan maymun ve osuran fil emojisi koymuşsunuz. O yüzden çok ciddiye almadım.
Udanan maymun Buğra'nın rezil olacağını, osuran filse batıracağını anlatıyor. Bunun nesini anlamadın Çilek Su?
Bilemedim babam, affet.
Senden hiç ümidim yok Muzo ama sen bir şeyler öğrenebildin mi?
Sana öyle bir şey getirdim ki baba, şok olacaksın.
Neymiş o Muzo?
Al baba. Buğrahan'ın içtiği kahveyi çaktırmadan kapattım. Şimdi Buğrahan'ın falına öyle bir bakacağım ki baba, aldığın bilgilere sen bile inanamayacaksın.
Haber la Muzo. Bak bakalım falana.
Hazır mıyız? Neyse halin, çıksın falin.
Ne oluyor Muzo, ne olmuş, ne olmuş?
Baba bak, Buğrahan'ın içi kabarmış.
Bana ne kabarmışsa başka ne var?
Üç vakte kadar kısmeti var baba, bak çilek su bak. Bak at bacağı var baba, görüyor musun?
Sıkacağım onu bacağına, o çıkmıştır o. Güzel şeyler anlatma, kötü ne var Muzo, kötü, onlara bak.
Hadi canım. Bak görüyor musun? Çilek su. İhale. Baba ihale. Yarın gireceği ihaleye bir milyar yedi yüz elli milyon dolarlık teklif yapacakmış baba bak.
İşte bu be Muzo, böyle şeyler söyle, başka ne var çabuk.
Ayrıca konseyin altı aylık aidatını ödememiş.
Burhan gelince toplantıya başlayacağız. Ama ondan önce konseyin genel sıkıntılarından bahsedelim. Mesela benim mıntıkamda silah ticareti yapılıyor ordulu.
Sen ne demek istiyorsun? Açık konuş Bayburtlu.
Ben gayet açık konuşuyorum ordulu.
Ben hepinizin benim bölgeme sızdığını biliyorum Ordulu.
Sen hiç konuşma Ceceli. Konseyin WhatsApp grubuna attığın konuma göre bizim kebapçıya yakın bir kebapçı açmışsın. Ayrıca bu yuvarlak masayı kim kaldırdı? Kimse kimseyi görmüyor.
Herkes sakin olsun. Masanın ayağı sallanıyordu. Marangoza götürttük. Yakında gelecek.
Selam adamlar. Kusura bakmayın, çok trafik vardı, geciktim. Bir de insanın son model spor arabası olunca motor sesinden gor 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 başı şişiyor yahu. Ağrı kesicisi olan var mı? Ne oluyor yahu?
Raconda ağrı kesici var mı demek, birinin acılarına son vereceğim demektir Burhan.
Sakin olun beyler, silahları indirin. Gerçekten başım ağrıyor. Ofranay Ford arıyorum. İnanın o kadar çok baş ağrım var ki şu an biri fitil verse ona da razı. Yine ne oldu be adamlar?
Raconda fitil var mı demek, birinin fitilini ateşleyeceğim demektir Burhan.
Siz beni neden anlamak istemiyorsunuz be adamlar? Lütfen silahlarınızı indirin. Benim kimseyle problemim yok. Ben racondan anlamam. Ben raconda beginner'ım. Lütfen saygı, respect.
Evet arkadaşlar, Burhan geldiğine göre konseye başlayabiliriz. Hepinizin bileceği gibi Burhan'ın babası ve konseyimizin başkanı Kambercek Beylerbeyzade ani bir ölümle hepimizi sarstı. Ve bugün konseye racon gereği ben başkanlık ediyorum. Ama bugün bir başkan seçeceğiz. Ve Burhan doğal olarak başkanlığın ilk adayı. İkinci adaysa Kebapçı Cemal.
Önce ben konuşabilir miyim? Bağım kan verecek, bazen rüyama girer. Ve ben onu dünyaya geri döndürmeye çalışırım. Kan verecek, kan ver diye. Ama dönmez. Bağımın çok güzel bir lafı vardır. Şimdi ne oldu be?
Ama Burhan, saçları düzeltmek pis şeyler oluyor. Kafam karışıyor. Birinin hesabını keseceğim demek.
Öyle bir şey demiyorum tabii ki. Lütfen silahlarınızı indirin. Lütfen. Bağım ölmeden iki gün önce gözlerimin içine baktı ve... İnanamıyorum ya. Yine ne oldu?
Suyu içtin. Bu raconda birinin suyu ısındı anlamına gelir.
Ama biz böyle iletişim kuramayız ki. Ben anlamıyorum beyler. Lütfen silahları indirin, anlamıyorsunuz. Bağım aynen şunları söyledi. Bana...
Ne oluyor kebapçı Cemal?
Raconda kışını kaçırmak bu masadaki herkes tür demektir. Sen kimseye diyemezsin Burhan. Öyle değil mi arkadaşlar? Vuralım. Sana niye bir şey olmuyor be adam?
Çünkü parasını verdim ve kendimi kurşun geçirmez kaplattım. Kurşun adres sorabiliyor bana artık. <laughs> Ay.
Ben bu karizma, bu seksapale dayanamam. Ben gidiyorum.
Bu karizma ve ileri görüşlülükle konsey başkanlığına tek aday olmanı öneriyorum. Kabul edenler kabul edilmiştir.
Yemek teklifimi kabul etmen beni çok şaşırttı.
Düşündüm de sana bir şans vermek istedim.
Senin için bütün restoranı kapatmak istedim ama hızımı alamadım. Restoranı ve bütün şubelerini satın aldım.
Efendim hoş geldiniz, iyi akşamlar. Buyursunlar.
Bir saniye adam. Seni bir yerden tanıyor muyum?
Yo, mümkün değil beyefendi. Ben sizi ilk defa görüyorum.
Ben de sanki bir yerlerden çıkaracağım ama... Yok, tanımıyorum.
Yo yo, mümkün değil. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Gözlük takarak kılık değiştirdiğim için ikisi de beni tanımadı. Çilek su. Çocukluğumdan beri aşığım sana. Fakat bir türlü söyleyemedim. Oyun icabı da olsa Buğrahan'la baş başa olman beni delirtiyor.
Bütün şirket seni seviyor. Şirkette adeta hayranlarım var. Çok merak ediyorum. Seni tanımak istiyorum.
Yani beni hep severlerdi. Yani birinci sınıfta da ben okulun en popüler çocuğuydum. Yani kendi semtimde sokağa çıktığımda mesela çilek su geçiyor diye herkes parmakla beni gösterirdi.
Işıklı biriydin yani.
Hep beni severlerdi. Yani benim hep takıntılı fanlarım vardı. Birinci sınıftan beri böyle. Ben artık buna alıştım.
Tilki gibi bir kızsın. Gerçekten sana çok büyük hayranlığım var.
Peki sen kendini tek bir kelimeyle anlatacak olsan ne derdin?
Zengin.
Peki iki kelimeyle?
Çok zengin.
Bu net tavırların beni çok etkiliyor Buğrahan.
Allah'ım, oyun diye başladım ama gitgide bu adama kendimi kaptırıyorum. Ne yapacağım ben?
Allah'ım, Çilek Su'nun iç sesini duyabiliyorum. Gerçekten aşık oldu bu adama. Allah'ım ne yapacağım ben?
Allah'ım, bütün bu iç sesleri ben de duyuyorum. Ama konuyu bilmiyorum. Bana ne ya?
Çilek Su, sevgilim, ben varken, ben varken nasıl can düşmanıma aşık olursun sen? Nasıl? Bahadır, benim şarkımı çal.
Abi yapma, çok kötü oluyorsun sonra.
Çal dedim Bahadır, çal o şarkıyı, çal! Çilek Su! Çilek Su! Kapat artık, kapat! Bu acıyla daha fazla yaşayamam. Kendimi zehirleyeceğim. Çabuk bana bayat balık ve yoğurt getir.
Abi yapma.
Getir dedim. Getir o balığı ve yoğurdu. Bayat mı bu?
Evet abi.
Çekil. Çilek Su. Yaktın beni.